Miyav çok eğlenelim. Hey!
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Aa, bu da ne böyle? Yolun ortasındaki çukuru kim kazdı?
Benim fikrimdi. Nedenini bilmek ister misin? Çünkü burada hazine arıyorum.
Ama tam olarak neden orada?
Bir yerden başlamamız gerekiyordu.
Büyük babamın tavan arasında eski bir harita buldum. Ve üzerinde bir işaret var. Bak, yakınlarda bir yerde diyor. Muhtemelen gizli bir hazinedir. İşte orada. Altın olduğuna emindim.
Yaman, bunun adını biliyor musun? Altın ateşi. Burada neden altın yok?
Hazineyi bulduğumda ne diyeceksin bakalım?
Neden olmasın? Belki emekli bir korsan yakınlarda yaşıyor ve hazineyi sebze bahçesine saklamıştır.
Bak, nehri görüyor musun? Bizimkine benziyor.
Öyle. Ve orman ve nehir var. O iki küçük işaretin ne anlama geldiğini düşünüyorsun?
Ben neden daha önce fark etmedim? Onlar da hazine depoları olmalı.
Kesinlikle.
Aa, işte Turtiş orada yaşıyor. Orası da Süslü'nün evi.
Hadi gidip orayı kazalım.
Ah, Yaman bekle. Başka bir işaret daha var, görüyor musun?
Bana sadece bir delik gibi görünüyor.
Bir delik var. Çünkü oraya bir şey işaretlemeye ve kalemini kağıdın içinden geçirmeye çalışıyor. Bekle, büyük babanın evi orada değil mi? Belki de hazine oradadır.
Acaba bunu neden düşünemedim?
Hadi şöyle yapalım. Ben Süslü'nün evini kazacağım, Püsükse Turtiş'inkini kazacak.
Aslında yarışma için antrenman yapmayı planlıyordum.
Hayatında bir sürü yarışma olacak. Ama sadece bir tane hazine bulabilirsin ve o da gerçek olan olacak. Ya bizden önce hazineyi başkası bulursa?
Evet, katılıyorum.
Evlerinin etrafını kazarsan bundan hoşlanmayacaklarını düşünüyorum. Peki bahane olarak sebze bahçelerini kazmayı teklif etsen?
Bütün sebze bahçesini?
Evet. Hazinenin tam olarak nerede olduğunu bilmiyorsun değil mi?
Bayılırım. Hadi gidelim. Dede, merhaba.
Oo, merhaba küçük oğlum.
Sana sebze bahçesi için yardım etmemin bir sakıncası var mı?
Gerçekten mi? Bana yardım etmeni isteyecektim ama ödevlerinle ve diğer önemli şeylerle meşgul olduğunu biliyorum.
Endişelenme. Yani tüm ödevlerimi yaptım.
Tarçın, canım, bunu benim için yaptığına çok minnettarım.
Sorun değil Süslü teyzeciğim. Memnuniyetle.
Sen bir hazinesin.
Ne? Hangi hazine? Nerede?
Ne?
Buldum!
Nerede? Nasıl?
İşte hazineyi buldum.
Aa, dur şuna bir bakayım.
Bu altın mı?
Hayır, bu benim eski örgüm. Acaba ben bunu kaç yıl önce kaybettim kim bilir? 40 veya 60 yıl olabilir. Püsük, biliyor musun? Sen çok kıymetlisin.
Çocuklar, neden bu kadar üzgün görünüyorsunuz?
Bizim kadar kazmaya çalış, mutlu görünüp görünmediğini anlarsın.
Size soruyorum, 3 noktanın aynı anda keşfedilmesi gerektiği fikrini kim buldu? Boncuk.
Boncuk.
Neden? Ben bir kızım ve haritalarda iyi değilim, bunu biliyorsun.
Peki o zaman bize nerede kazacağımızı neden söyledin?
Dedenin sebze bahçesini nasıl sevdiğini gördüm. Çok yaşlı ve onun için çok zor. Turtiş ve Süslü için de zor. Altın tutkun yüzünden zaten kazmak istiyordun. Bunu değerli bir amaç için yapman gerektiğini düşündüm. Hepsi bu.
Boncuk haklı. Biz hazineyi bulamadık ama başkaları için gayet güzel bir şey yaptık.
Tek sorun tüm vücudumun ağrıması.
Ve yarın yarışmamız var.
Ve hiç antrenman yapmadık.
Kazananlarımız Yaman, Püsük ve Tarçın'ı tebrik ediyoruz. Yaşasın!
İşte bu gerçek altın.
Bak, sebze bahçelerini o kadar güçlü kazarken güçleniyorsun ki bu yüzden kazandın.
Ben sadece bronz aldım.
Biraz daha fazla antrenman yaparsan sorun değil. Hepsini yenersin. Öte yandan Süslü sana hazine dedi. <laughs>
<laughs>